Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını otuz üçüncü bölüm fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Yarın günlerden Yalı Çapkını herkes yeni bölümü merakla bekliyor. Biliyorsunuz ki bu hafta iki bölüm izledik. Bakalım otuz üçüncü bölüm nasıl bir bölüm olacak? otuz üçüncü bölüm kamera karalarını merak ediyorsanızsa dün videolar paylaştık, izleyebilirsiniz.